Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşım tok bir kumaş aldı. Şimdi bunu kaplayacağız. Ee, benden zımba istedi. Zımbasını aldım. Zımbayı getirdim. İşte tel getirdim. Şimdi bunu güzelce kaplayacağız. Güzel bir şey yapacağız. Bunun renginde. Trendyol'dan aldık. Eğer linkini isterseniz linkini bırakırız. Şimdi biz bunu yapmaya başlayalım. Görüşürüz. Şimdi çok güzel bir şey yapacağız inşallah. Birazdan başlayacağız. Arkadaşım malzemeleri getirecek. Makas falan lazım. Boyunun ölçüsünü falan alacağız. Ona göre başlayacağız. Görüyorsunuz mor renk. Mor renk. Biz de bunu yapacağız onun üstüne. Bir de bu pufumuz var. Bunu da kaplayacağız. Hem bunu hem bunu kaplayacağız. İnşallah başarabileceğiz. Başarır mıyız?
Başarırız.
Allah sana sorsun. Şimdi bunun ölçüsünü alalım. Şöyle mi diyorsun? Bu kadar yeterli mi?
Bence yeterli.
Aynen çak, çakabiliriz zaten bunu buraya. Şöyle.
Burası da iyi.
Aynen.
Oradan sadece makastan keseceğiz.
Vallahi rengi çok güzel. Çok güzel. Evinden şuradan keselim. Makasın nerede?
Getiriyorum.
Şimdi. Şöyle düşündük. Çok iyi. Rengi, kumaşının kalitesi çok güzel. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi kesiyoruz. Bakayım. Tam düz yapman lazım. Merak etme, korkma, onu çıkarırız.
Olmadı.
Çok çabuk çıkıyor onlar. Bu şekilde zımbalayalım. Nasıl bak? Şimdi dümdüz oldu, gördün mü?
Kayıyor neden bilmiyorum. Dur şuradan yapayım.
An, istediğin yerden yap.
Hı.
Tam tahtanın, aa, tam tahtaya düz yap.
Niye olmadı?
Ay, dur ben yap.
Sen yap ben. Evet kızım, ver onu.
Öyle değil, öyle değil, şöyle. Şöyle çekmen gerekiyor. Şimdi böyle sıra sıra bak, şimdi en azından yapışıyor. Ama çok yapmamız gerekiyor. Bazıları tabii. <laughs> Evet.
Tutmuyor.
Bazen tutmayabilir çünkü bazı yerler çok sert ya.
Bakalım sonuç nasıl olacak.
Çok güzel olacak ama dur. Şurası çok sert galiba, almadı. Çift katlı bak şurası.
Anneciğim dur.
Bekle, şurayı yapalım. Orayı tekrar düzelteceğiz. Bir iki tane aynen bitmiş olabilir.
Zımba mı şey oldu?
Bakalım. Var hala. Şimdi bu tarafı bitirdik. Bu tarafa başladık. Şimdi burayı sağlamlaştıracağız. Tekrar üstünden geçeceğim.
Bir şey olmaz kızım.
Tam tutmana gerek yok artık.
Hazırlığı ikili geliyor. No problem, no problem.
Ben de içeceğim. Hepinize bardakta vereceğim. Tamam mı? Ben de
Şunları çıkartırız anneler.
Anne!
Gel gel buyurun.
Bunun yerinin orada böcek var. Dur ben öldürüyorum. Öldürme Asaf ayağına da.
Şimdi şunun kenarlarını kesiyor arkadaşım. Şunun kenarını da kestik. Şöyle yaptık. Gördüğünüz gibi. Böyle bol bol zımba kullandık.
Sonradan açılıp bize hayal kırıklığına uğratmasın.
<laughs> Aynen, hayal kırıklığına uğratmasın, yoksa çok kırılırız.
O kadar uğraşıyoruz.
Böyle bol bol zımbalı. Çok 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 güzel olacak. Keseceğiz. Şimdi kaldırıp bir bakacağız nasıl olmuş. Diğer taraf. Evet, şimdi çeviriyoruz şaheserimizi, evet. Le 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 le.
Aa, çok güzel oldu.
Çok iyi. Oo.
İlk halini çekmiş miydi?
Evet evet ilk halini çektim. Çok iyi.
Çok güzel oldu. Şu ayakları değiştirebilseydik çok daha iyi olurdu da.
Aynen, şu ayakları bir değişik bir şey alsaydık ama buna uygun bir şey bulamadık. Ama şu an bile çok iyi.
Maalesef.
Çok iyi. Alacaklar için gerçekten öneriyorum. Çok güzel bir kumaşı var. Siz bana zaten yazarsınız. Ben size linkini bırakırım. Gerçekten kumaşı çok güzel. Gerçekten. Yeni çıkan kumaşlar var ya, onlar gibi. Bir de isterseniz bu zımbanın da linkini bırakırım size. Her işe yarıyor. Gerçekten çok iyi.
Ben bir haftadır kocam buranlarda.
Biz pufumuzu yaptık, buraya koyduk. Şimdi bir kahve keyfi yapacağız.